Turizm Kıbrıs'ta bu hafta Kuzey Kıbrıs'ın en büyüleyici köşelerinden biri Çatalköy'de bulunan Meryem's Hotel'e konuk oluyoruz. Meryem's Hotel, konforlu konaklamanın yanı sıra sıcak ve samimi atmosferiyle de dikkat çekiyor. Meryem Otel'de Uğur Kıroğlu ile birlikteyiz. Merhaba Uğur Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Otelcilik sektöründe uzun yıllar birçok pozisyonda çalışmış deneyimli bir isimsiniz. İzleyicilerimiz için birazcık sizi tanıyarak başlamak istiyorum. Uğur Kıroğlu kimdir?
Kariyerime <clears throat> Oscar Otel'de resepsiyonist olarak başladım. Tabii ondan öncelerde çocuk yaşlarda babam otellerde müdür olarak çalıştığı için küçük yaşlarda turizm sektörüne ufak pozisyonlarda başlamıştım. Bu sebepten dolayı turizmi de tercih ettim üniversite hayatımda da. Girne Amerikan Üniversitesi'nde turizm bölümünü bitirdim. Daha sonra kariyerime Oscar Otel'de devam ettim. Hemen arkasına kariyer değişikliğinde bir 5 yıldızlı otel eklemek için Merit grubunda kısa bir süre çalıştım. Hemen arkasına da yine yani çok uzun kalmadım Merit'te. Bir yıl sonra da yönetici pozisyonunda 25 yaşında ön büro müdürü olarak Olive Tree Otel'e girdim çalışmaya. Olive Tree Otel'de 10 yıl boyunca hizmet verdim yönetici pozisyonunda.
Meryem Otel serüveni nasıl başladı?
Meryem Otel serüvenimiz, tabii Meryem Otel'in sahipleri Meryem Hanım, Zekai Bey ve tanışıklığımız kızı aracılığıyla oldu. Kızları benim üniversitede hocamdı. Orada işte sürekli zaten iç içeydik üniversite döneminde. Meryem Otel'in kuruluşundan itibaren bilgi alışverişi, yardımlaşmamızla Meryem Otel'le olan benim bağım aslında ufaktan başlamış o dönemde.
Hep eliniz buradaydı yani.
Evet, yani kurulumundan itibaren sürekli bir bilgi alışverişi, misafirle yani mesela bizim orada dolu olduğumuz dönemde buraya misafir yönlendirdik. Burası dolu olduğu zaman bize misafir yönlendirdi. Öyle bir zaten tanışıklığımız da vardı. Bir Paslaşmamız da vardı diyelim. O şekilde bir tanışıklık oldu. Arkasına da Meryem Hanım tabii bu kurduğu güzel tesiste hani işler hani hızlandı, büyüdü. Bayağı bir tempo arttı burada. Daha sonra da aile işte hani biraz dinlenme kararı aldı ve bana söylediler böyle bir hani işletmeyi devretme noktasında, kiralama noktasında bir fikirleri olduğunu söylediler. Ben de seve seve kabul ettim. Ben çok istiyordum zaten. Her turizm okuyan öğrencinin diyeyim bir hayalidir. Yani kendi işletmesini yapmak, otel işletmesi veya bir acenta işletmesi kurmak. Benim de hayalimdi açıkçası. Ben buradan kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Yani bu hayalimi gerçekleştirmemde çok büyük katkıları oldu kendilerinde. Meryem Otel maceram öyle başladı benim.
Biz de hayırlı olsun dileyelim.
Çok teşekkür ederim. Oda sayımız 10 burada. Ufak bir tesisiz. Bir tane açık yüzme havuzumuz var. Bir kapalı restoran, bir de açık alanda oturma alanımız var. Yine restoran olarak kullandığımız. Bir de ufak bir dışarıya hizmet veren barımız var. Yine bahçe içerisinde. Tesisimiz bu hizmetlerden ibaret. Büyük bir çim alanımız var. Düğün, organizasyon, doğum günü etkinlikleri de alabiliyoruz.
Dekorasyon oldukça ilgi çekici. Dekorasyondan, mimari detaylardan biraz bahseder miyiz?
Tabii dekorasyonu tamamıyla Meryem Hanım'ın kendi kişisel zevkleri üzerine dizayn edilmiş şeklindedir. Burayı ben Meryem Hanım'dan, yani buradaki bütün oturma grupları olsun, mobilya olsun, nasıl aldıysam o şekilde devam ettiriyorum zaten. Bütün bu burada gördüğünüz ufak dokunuşların sahibi Meryem Hanım'ın kendisindendir.
Peki sizin farklı kılmak için planladığınız bir proje var mı?
Ya benim tesisin içerisinde hani iç dizaynında açıkçası çok değiştirmek istediğim bir kısmı yok. Gerçekten misafirlerimiz de çok etkileniyorlar zaten hani şu anki görünümünden. Bir butik görünüm var. Dolayısıyla çok fazla bir iç alanda değişiklik yapmak istemiyorum ama dış bahçede eklemek istediğim hizmetler var. Onu da hani tabii belki ilerleyen dakikalarda konuşacağız. Turizmin gidişatıyla alakalı yatırım yapayım yapmayayımla alakalı bir gelgitler içerisindeyim. Ama çok isteğim var bahçede bir şeyler yapma noktasında.
Çatalköy'de oldukça avantajlı bir konumdayız. Konumla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, yani bizi avantajlı kılan ana yol üzerinde olmamız ve 5 yıldızlı otellerin tam ortasında olmamız. Yani burada tesis isimleri zaten hepsi popüler bilinen isimler. Elexus, Acapulco, Şama'da, biraz ileride Kratos'un tam ortasında Bir konumumuz var. Ana yol üzerindeyiz. En büyük avantajımız da bu saydığım otellere göre çok uygun fiyatlar sunabiliyor olmamız. Burada konaklayıp bu türlü tesislerin hizmetlerinden istifade edebilmelerini sağlıyoruz misafirlerin yani.
Küçük işletmelerin ayakta kalmasının zorluğuyla ilgili bir açıklamanız oldu geçtiğimiz günlerde.
Doğrudur.
Buna değinebilir miyiz? Nasıl ayakta kalabilirler?
Şöyle, yani desteğe ihtiyacımız var. Bilhassa elektrik maliyetlerimiz noktasında çok ciddi noktalara ulaşıyor. Yani ben geçen gün Orhan abimin televizyon programına katıldığımda söylemiştim. Yani geçen yılki faturaya baktığımda 0,15 dolar sentten fatura ediyorlardı buraya elektriği. Bu yıl ben 23 dolar sentten satın alıyorum aynı elektriği ve KDV hariç. Yani neredeyse iki katına yakın, tam iki kat değil ama yakın bir maliyet çıktı ortaya. Bu neredeyse iki personel giderine yakın elektrik tüketimi oluyor. Bir de havalar da bu yıl şansımıza çok sıcak gitti. Klimalar hiç durmadı tesiste. Tabii mutfağın buzdolapları var, dondurma dolapları var. Sürekli hiç durmadan çalıştı. Bu sefer elektrik maliyetimiz yükseldi. Maliyetlerin, girdi maliyetlerinin düşürülebilmesi için tabii bakanlıklardan, ilgili bakanlıklardan destek bekliyoruz ufak işletmeciler olarak. Personel sigorta desteği gibi. Mesela su giderimiz var yine aynı şekilde. Bunlar da ekstradan mesela teşviklendirme yapılabilir bizim için. Çünkü tamam bir havuz için kuyu suyu kullanabilirsiniz bir yere kadar ama odalara kesinlikle belediyeden gelen suyu biz veriyoruz.
Hı hı.
Onun için de tabii yine kostumuz yüksek oluyor haliyle.
Yine Avrupalı turisti kaybettiğimiz yönünde bir açıklamanız olmuştu. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Doğru. Şimdi son 2 yıldır zaten abilerimiz de bu konularda çok ciddi açıklamalar yapıyordu. Yani bu gidişat doğru değil, önlem alınması lazım. Bir an önce bir teşviklendirme sistemi, Avrupa'daki acentalarla bağlantı kurulması lazım diye işte Otelciler Birliği Başkanımız olsun, Seyahat Acentaları Birliği Başkanımız olsun sürekli çağrılar yapıldı. Otel müdürleri, otel sahipleri ama tabii hükümette olan yönetimdeki o gitgeller o tarafa odaklanılmamasına sebep oldu.
Hı hı.
Ama bu bizim turizm öyle bir şey ki çok proaktif. Rakipler çok agresif. Rakiplerimiz işte başta Güney Kıbrıs, Türkiye büyük rakibimiz yine bu pazarda. Mısır müthiş atak yaptı. Yunan adalarında zaten her gün televizyonlarda fiyatlarıyla olsun, reklamlarıyla olsun. Geliyorum denilen bir şey oldu aslında son 2 yılda. Yani biz burada çok pasif kaldık reklam konusunda.
Tanıtım yetersiz kaldı. Hı hı.
Ondan dolayı da son 2 yıldaki bu yapılmayanlar yüzünden turist başka tarafa kaydı haliyle. Ayrıyeten tabii ek olarak maliyet artışları, bizim oda fiyat bandımız normalde Kıbrıs'ta bir Avrupalı turist için 30-35 pound bandındayken onu 40-45'e çıkartırsanız başka destinasyona kayar o turist. Bakmaz çünkü paranın dini, dili, ırkı yoktur. Yani her nerede misafir uygun hizmet alırsa oraya gider. Kıbrıs.
Tekrar turisti kazanmak için neler yapılmalı?
Bir an önce ulaşım maliyetlerinin düşürülmesi lazım. Bu birinci yapılması gereken bana göre. İkincisi de konaklama tesislerini daha uygun hale getirmemiz lazım döviz bazında. Bunun da yapılabilmesi için tabii bizim girdi maliyetlerimizi düşürecek önlemler alınması gerekiyor. Çok acil. Bu üçüncü yapılması gereken de bunlar yapıldıktan sonra çok güzel bir pazarlama. Bu pazarlamayla da başta Türkiye, arkasına Avrupa'da güzel reklamlar yapılarak bu turist geri getirilebilir. Çünkü turist bugün sürekli hareket eden bir zümre, bir kesim var. Bunlar uygun fiyatlar ve koşullar sunduktan sonra yine adamıza gelebilirler. Çünkü çok güzel bir ülkeye sahibiz. Güzel konaklama tesislerimiz var. Ama mesela önümüzdeki yıl 2025 yılı için hemen çalışma yapılması gerekiyor. Yoksa önümüzdeki yılı da kaybetmemiz işten değildir.
Peki doluluk seviyelerini nasıl değerlendirirsiniz? Beklenen seviyelerde miyiz?
Burası özelinde söylersem burada biz ufak bir tesis olduğumuz için ve işte konumumuz noktasında bir konum avantajımız olduğu için hafta sonları bir sıkıntı yaşamıyoruz. Doldurabiliyoruz. Hafta içlerinde müsait odalarımız oluyor. Onu da işte ek hizmetler ekleyerek tesisin gelirini yükseltmeye çalışıyoruz. Bir serpme kahvaltı hizmetimiz var. Serpme kahvaltı veriyoruz mesela şeyden dışarıda hani konaklamayan ama hani kahvaltı servisi almak isteyen yani Girne'de veya Lefkoşa'da yaşayan halktan gelip burada sadece kahvaltı hizmeti alıyor. O kısmı da yani oradaki boşluğu da başka gelirler üreterek kapatmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Son olarak Turizm Kıbrıs izleyenler için mesajınızı almak istiyorum.
Yani Turizm Kıbrıs izleyicileri için mesajım şöyle olabilir. Yani yerli halkımızın tesislerimizi daha çok kullanmasını, daha çok istifade etmesini tavsiye ederim. Bilhassa küçük işletmeler konusunda çok biz büyümeye çalışıyoruz, devamlılığını sağlamaya çalışıyoruz. Küçük işletmeleri de tercih ederlerse çok memnun oluruz. Ben burası özelinde söylemiyorum. Mağusa'da olsun, Karpaz'da olsun, Güzelyurt'ta yeni şeyler görüyorum, işletmeler görüyorum ufak ufak. Bu türlü işletmeleri tercih etmelerini kendilerinden dilerim.
Çok güzel bir sohbet oldu. Teşekkür ederim.
Rica.